Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim puf puf bir poğaça tarifi paylaşacağım. Yumuşacık. Şimdi yapılışına geçiyorum. Bir kaba bir bardak ılık süt, bir bardak ılık su, bir bardak sıvı yağ, bir tam yumurta, bir yumurtanın beyazı, sarısını yüzeyi için ayırdım. iki yemek kaşığı toz şeker, iki tatlı kaşığı tuz, bir paket yaş mayayı alalım. Yaş maya eriyene kadar karıştıralım. Unun bir kısmını ilave ederek yoğurmaya başlayalım. Unu yavaş yavaş ekleyerek yoğurmaya devam edelim. Toplamda bu tarif için altı buçuk yedi su bardağı un yeterli olacaktır. Daha iyi yoğurabilmek için hamurumu tezgahıma alıyorum. Ele yapışmayacak yumuşak bir hamur elde edelim. Hamur hazır olunca tekrar kabına alalım ve kapağını kapatalım. Bu şekilde oda sıcaklığında bir saat dinlendirelim. Sürenin sonunda hamurumuz kabaracaktır. Havasını almak için şöyle bir yoğuralım. Daha iyi toplamak için tezgaha alalım.
Eşit on iki parçaya bölelim. Bezelerimize daha güzel şekil verebilmek için birkaç damla yağ damlatalım. Hazırladığımız bezeleri tepsimize yerleştirelim. Bu şekilde on beş dakika tepsi mayası verelim. Üzerlerine çırpılmış yumurta sarısı sürelim. İstediğimiz gibi susam, çörek otuyla süsleyelim. İsteğe bağlı sade de olabilir. yüz seksen derece ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika kontrollü bir şekilde pişirelim. Ben poğaça yaparken fırını önceden ısıtmaya gerek duymuyorum. Poğaçalarımın ne kadar yumuşak olduğunu size hemen göstereyim. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.